Zaman başlat.
Başlattım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün MrBeast çikolatasının tadına bakacağız. Kartonun içinde o kadar karton vardı ki çikolata yok sandık.
Evet, gerçekten.
Paketi şöyle. Bu ne?
Gel bakalım fındıklı. Gel burada aç.
Biraz kırık kargoda kırık oldu. Paylaş. Al. Paylaş bölümü.
Oo Defneciğim.
O zaman kokusu bitter çikolatası gibi.
Nasıl tadı? Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Evet, kırık geldi. Ama e, en azından erimiş gelmedi, değil mi? Nasıl? Dünyanın en güzel çikolatası.
Tadı, tadı şekerli bitter çikolata gibi.
Ah! <laughs>
Ay şimdi
Sen ne düşünüyorsun Defneciğim? Tadı nasıl?
Bence Çınar'ın dediği gibi.
şekerli bitter çikolata değil mi?
Evet, çok şekerli.
Gerçekten bir saat çikolata.
Yani sanki içine bitter çikolatayı şeker katmışlar gibi.
Çok yoğun bir çikolatası var.
Ama yine güzel. Kokusu da bitter.
Evet evet. Fena değil. Ben sevdim.
Kokusu tam biber.
Bence de güzel.
Güzel.
Sadece bittere benziyor yani ya. Şöyle birazcık daha vereyim.
Evet, teşekkür ederim. Gerçekten.
Çok verdi.
<laughs> Çok verdim, evet. Desenleri de hoş. Şöyle bir kutuda geldi bize bunlar. Ben ilk başta bu kadar kutunun içinde çikolatayı bulamadım. Eyvahlar olsun dedim. <laughs> Tamam, çıkarmayalım dökülmesin. Ama güzel. Güzel. Kargolama çok, paketleme çok iyiydi yani.
üç yüz T L'ydi. Mal oldu.
Evet. <laughs> Defne diyor ki fiyat söylenmez. Yok, yemeyeceğim ben daha.
İçeri şöyle.
Heh. Aa evet, içerisi de öyleymiş.
Fındık ezmesi gibi bir şey var.
Evet. Yani kaç puan veriyorsun on üzerinden?
Yani bittere benziyor. Bitterin şekerli versiyonu aslında.
Fazla bir şekerli çikolata, evet.
Ben on üzerinden dokuz alır.
Bir puanı neden kırdım?
Bittere benziyor yani.
Evet, aslında bu sütlü çikolata.
Bittere çok benziyor.
Sütlü mü?
Evet, sütlü çikolata anneciğim, bitter değil.
Yok, bitiremez.
Üzümlü milk çikolata yazıyor zaten.
<laughs> Evet, tamamdır o zaman. Puanımızı da verdiğimize göre videoyu kapatalım mı?
Olur. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.